Yine. Alo.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sayın Edip Akbayram. Efendim merhabalar.
Evet efendim. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Ne kadar güzel sizin sesinizi duymak.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Televizyonumuzda.
Sağ olun, aynı şekilde.
Nasılsınız? Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum, sevgilerimi iletiyorum, dostluklarımı iletiyorum, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Şimdi siz tabii dünyaya mal olmuş bir sanatçısınız. Sizi dünyanın her ülkesinde tanıyorlar, dinliyorlar. Hepimiz zevkle dinliyoruz o manalı, anlamlı şarkılarınızı. Ama bizim de burada bir Rasim'imiz var.
Teşekkür ederim.
Siz de zannediyorum onu destekliyorsunuz yaptığı çevre çalışmalarıyla.
Evet.
Öyle mi efendim?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben İstanbul'da yaşıyorum ama sevgili Rasim Uyan kardeşimizin çalışmaları İstanbul'a kadar kulağımıza geliyor.
Evet. Evet.
Öncelikle çevreci olması, sağlık, kültür ve diğer sosyal çalışmalarda çok başarılı bir arkadaş olduğunu duyduk. Dolayısıyla tabii böyle güzellikleri yapan bir arkadaşımıza bir sanatçı olarak da her zaman destek vermek görevi olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten Rasim çok güzel, namuslu bir insan olmanın onurunu sergiliyor.
Evet efendim.
Onun için de kendisini kutluyorum. Çünkü böyle insanlar günümüzde artık azalmaya başladı. Her zaman bu gibi ciddi çalışmalarda bulunan arkadaşlarımızın biz bu ülkenin sanatçı olarak yanında olmak görevini içimizde hissediyoruz.
Gerçekten doğru. Hı hı. Evet. Çok güzel.
Rasim Uyan gerçekten hiçbir maddi karşılık beklemeden çevre duyarlılığı, sağlık, kültür ve diğer sosyal konulardaki çalışmalarında çok başarılı bir kardeşimiz. Öncelikle kendisini kutluyorum ve her zaman en sıkışık zamanı kendisine yardımcı olmaktan gurur duyacağım.
Çok güzel.
Teşekkür ederim Edip abicim. Beni çok onurlandırdınız. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Rica ederim, siz o güzelliklere layıksınız Rasim kardeşim.
Çok mutlu ettiniz. Çok teşekkür ederim efendim.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Akbayram, o kadar güzel şeyler söylediniz ki tabii ki Kocaelili, tabii Türkiye'liyiz ama Kocaeli'liyiz tabii normalin söylemek gerekirse.
Evet, evet.
Bir Kocaelili olarak gurur duydum ben de tabii ki. Ama evet, buyurun.
Şimdi ben tabii ki bunu söylerken Rasim Uyan'ın çok temiz bir kalbinin olduğunu, çok duyarlı bir yurttaş olduğunu söyleyerek kelimelerimi noktalıyorum ve diyorum ki Kocaeli'li arkadaşlarımızın da Kocaeli'de yaşayan çevreye, sağlığa, kültüre ve sosyal çalışmalara önem veren bütün arkadaşlarımızın, bütün yurttaşlarımızın çoğalması ve Rasim Uyan'a destek olması dileğinde bulunmak istiyorum.
Evet, evet. Hı hı. Evet, teşekkür ederim. Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok kibarsınız, katıldınız ama sizi bekliyoruz efendim Kocaeli'ne.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Buyurun. Tabii ki, tabii ki. Müsait olursak olmaktan keyif alacağım.
Evet. Çok seviniriz. Çok seviniriz.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Saygılar sunuyorum.
İyi geceler diliyorum efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ederim Edip abicim. Sağ olun.
Sağ olun.
Dilekleriniz gerçekleşir inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.